Herkese tekrardan merhaba. Şimdi sizlere Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Haziran ayına göre çok daha verimli geçmiş bence kitap sayısı bakımından. Ve okuduğum kitaplara baktığım zaman da daha kaliteli kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Tabii ki Haziran ayında okuduğum kitaplardan iki tanesi çok, hatta üç tanesi çok kaliteliydi ama bu ay sanki biraz daha ruhum doydu diyebilirim. Şimdi ilk kitapla başlayalım. Aslında ilk okuduğum kitap değil ama Haziran kaçta? Ay, yerini kaybettim. Haziran 27'de başlamışım ama 30 Temmuz'da bitirebildim. Takdir edersiniz ki gerçekten de haklı bir sebebim var kalınlık olarak. Eco'nun Gülün Adı adlı çok çok böyle meşhur kült kitaplarından birisi. Hem edebiyat tarihi açısından hem de kendisinin açısından bence en iyi kitabıydı diyebilirim ki diğer kitaplarını okumamış olabilirim henüz. Bu bir roman. Bu bir şeyde tapınak, kilise. Ay. Neyse. Anlatacağım. Şimdi bu Orta Çağ'da geçen Hristiyanlıkla ilgili. Aynı zamanda cinayet, polisiye tarzında. Aynı zamanda Orta Çağ ve öncesi hakkında çok ciddi dini bilgiler içeren, yani hani işte Hristiyanlığın gelişmesi, dağılması, kollara ayrılması, hangisi hangisini savunuyor, hangisi neyi savunuyor, bu tarz bilgiler içeren çok çok böyle insana bilgi veren bir kitap. Bu kitap yani gerçekten Hristiyan dünyasına çok ciddi anlamda bir ışık tutuyor bence. Konu hakkında çok fazla bir bilgim yok. Hatta yani hiçbir bilgim yok diyebilirim Hristiyanlık hakkında. Ama çok fazla olduğunu gördüm. Çok fazla kollara ayrıldığını gördüm ve birbirleriyle nasıl çatıştıklarını gördüm bu kitapta. Tabii ki çok hakim değilim. Çok iyi anladım diyemem. Ama konunun işleniş biçimi olsun, kullanılan üslup olsun ki çevirinin çok güzel, nasıl diyeyim? Yani çevirisi çok çok iyiydi bir kere zaten. Başında ve sonunda kullanılan açıklamalar kitabı okumayı çok daha kolaylaştırdı. Kitap bence okunması gereken bir kitap ama eğer henüz kitap okumaya yeni yeni başladıysanız o zaman okumayın derim. Çünkü kitap sizi soğutabilir. Çünkü çok fazla karıştırabiliyor kafanızı. Ama eğer hani kitap okuma alışkanlığı kazanmış ve böyle klasik eserlerden hoşlanan bir okuma zevkiniz varsa o zaman kesinlikle bu kitabı atlamayın ve bu kitabı okumuş olun derim. Bu kitap 7 günde geçiyordu sanırım, 7 gün. Sabah, öğle, ikindi, gece yarısı diye kısımlara ayrılmış. İşte 1. gün, işte 4. gün atıyorum ikindi, 4. gün akşam, böyle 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 geçiyor zamanlar ve sonra işte 7 güne kadar devam ediyor. Yanlış inşallah söylemiyorumdur da. Kitabın sonunda yazarın düşünceleri, kitap hakkında, kitabın yazılı süreci hakkında bilgiler bulunuyor. Öncesinde İşte not yazmışlar. Bu yeni baskıya not olmuş mesela. Çeviri neden işte kitabın adı Gülün Adı oldu. Aynı zamanda çevirmenin Şadan Karadeniz'in kendisinin kitap hakkındaki yorumları ya da burayı nasıl çevirdim, neden çevirdim hakkında böyle ufak tefek düşünceleri vardı. Kitabı beğendim. Kitabı neden beğendim? Kitap bir kere bir cinayetle başlıyor. Yani iki kişi diyeyim ben size. İşte kilise diyeceğim de sanki farklı bir şeydi de ben yanlış söylüyormuşum gibi geliyor bana da. Bir saniye. Ha, Manastır'da geçen olayları anlatıyor bu kitap. Manastır'da bir cinayet işleniyor. Bu bir cinayeti aydınlatmak için oraya giden iki kişi. Birisi hoca, birisi asistan gibi düşünün. Onların maceraları 7 gün içinde olmuş. Çok uzun bir kitap gerçekten. Kaç sayfa? 732 sayfaydı sanırım. Evet, 732 sayfa. İşte o giden kişilerin orada yaşadıkları, karşılaştıkları durumlar. Tabii bu durumlar hakkında verdikleri, işte buldukları ipuçları, ipuçlarından yola çıkılarak farklı bilgilere ulaşmalar falan çok çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok fazla konuştum. Bu kadar. Devam edelim. Daha sonra Kılıç Yarası'nı okudum. Ahmet Altan'ın, Ahmet Ümit diyecektim de bir an. Ahmet Altan'ın Kılıç Yarası Gibi adlı kitabı. Bu da şeyi anlatıyor. Son Osmanlı dönemlerinde padişahtan, padişahın çevresinden, saray ve çevresinden, paşalardan, son dönemde çıkan o isyanın böyle ilk kıvılcımları. Kitap ne derece tarihe ışık tutuyor onu bilmiyorum. Açıkçası pek araştırmadım. Ben bir roman olarak okudum bunu. Tarihi kitap olarak okumadım. Zevk aldım ama mesela tabii birazcık ne bileyim bir klasik değil tabii ki. Ama böyle farklı bir okuma isterseniz neden olmasın derim. Sanırım bu kitabın devamı var. Çünkü ben ilk önce Ahmet Altan'ın İsyan Günlerinde Aşk adlı kitabını aldım. Daha sonra onu araştırırken internetten mi ya da arkasını mı okudum bilmiyorum. Kitabın öncesi Kılıç Yarası gibiymiş. Bunu öğrendim. O yüzden bu kitabı aldım ve önce bu kitapla başladım. Sanırım işte dediğim gibi İsyan Günlerinde Aşk'la devam kitabı olacak. Bu kitabı beğendim. Yani gayet güzeldi. Farklı bilgiler vardı. Yani daha önce hiç okumadığım tarz değil de konuda diyeyim bir kitap oldu benim için. Tavsiye edebilirim. Daha sonra Sadık Hidayet'in Kör Baykuş adlı bu ince romanını okudum. Bunu çok merak ediyordum. Hatta Bize hocamız böyle sınıfta herkese farklı farklı romanlar vermişti. O romanları herkes sunum halinde sınıfta anlatmıştı. Bu kitabı birisine vermişti. Hatta ben de işte o sırada benim dosyam kaybolmuştu, bir şeyler olmuştu. Onu ararken bu kitabı birisinin anlattığını gördüm. Hocam dedim, ben dedim çok merak ediyordum bu kitabı nasıl bir kitap falan filan dedim. O dedi ki bu kitap güzel bir kitap ama zor bir kitap dedi. Herkesin anlayabileceği bir kitap değil dedi bana. Okudukça neden öyle söylediğini anladım. Bu kitap böyle, bu kitapta da yine aynı şekilde ön sözden ziyade Bozorg Alevi'nin Sadık Hidayet hakkında sunduğu bilgiler var. İnce bir kitap, kısa bir okuma ama kesinlikle bir anda okunup bir solukta bitecek bir kitap kesinlikle değil. Kitap böyle birazcık sindire sindire okunması gereken bir kitap. Hikaye, hikayenin işlenişi, olay falan. Ya aslında çok böyle belli bir olay da yok ama mesela karakterin çocukluğunda yaşadıkları falan beni çok etkiledi. Tavsiye ederim. Bence kendinizi hazır hissediyorsanız hemen başlayabilirsiniz. Daha sonra Pucca'nın O Adam Buraya Gelecek adlı son kitabını okudum. Bu kitap maalesef korsan bir kitap. Korsan kitap almıyorum ama böyle kitaplarda da bazen korsana kaçıyorum. Hem çok merak ediyordum hem de zaten Pucca'nın diğer önceki serilerinde okumuştum. Eğlenceli bir hayatı var diyemeyeceğim tabii ama eğlenceli bir anlatım şekli var ve insanı güldürüyor. Bu kitap mesela ne kadar kalın olursa olsun bir günde bitebilecek bir kitap. Yani birçoğunuz da biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur zaten. Hatta diğer kitabını da merakla bekliyorum. Güzeldi. Yani klasik Pucca. Daha sonra Venedik'te Ölüm adlı bu öykü diye mi? Ha, uzun hikaye, uzun öykü diye geçen bu kitabı okudum. Bu kitap da yine o hocamızın başkalarına verdiği kitaplardandı ve ben de merak etmiştim. Çünkü gerçekten kaliteli kitaplar verdi hoca herkese. Hatta çevirmeni de Behçet Necatigil. Bu da çok önemli bir etken oldu. Çünkü çeviriye gerçekten çok dikkat ediyorum. Ya da etmeye çalışıyorum diyelim. Bu kitap da güzel bir kitaptı ama bence çok daha kolay okunan bir kitap değildi. Yani ince olduğuna bakmayın. Birçok kitap ince ama gerçekten zor okunabilen kitaplar oluyor. Bu da benim için öyle oldu. Zaten Nobel ödüllü bir yazar kendisi. Başka önemli eserleri de varmış. Onları da henüz okumadım. Bu yazar için okuduğum ilk kitaptı. Yani merak ediyorsanız neden olmasın, şans verebilirsiniz bence. Daha sonra bu maalesef set halinde aldığım İğrenç Yayın Evi'nin kalan kitaplarını hala okumaya devam ediyorum. Bu da Maupassant'ın Bir Mucizedir Yaşamak adlı öykü kitabıydı. İçinde çeşitli öyküler bulunan zevkli bir kitaptı. Öyküler gayet güzeldi. Mesela Ne fark ettim ben bu kitapta? Mesela bütün kitabın başından sonuna kadar farklı hikayeler anlatılıyor ama hikayelerin aslında bence ana temel şeyi böyle bir aşk, kadın, aldatmak falandı böyle ahlak kurallarıydı. Son hikayede ise bu anlattığı tüm hikayeleri, tabii bu sadece benim görüşüm, anlattığı tüm hikayeleri sonunda, son hikayede böyle bağlamıyor. Tabii onlarla hiçbir bağlantısı yok, öyle düşünmeyin ama tüm hikayelerden çıkan sonuçları son hikayede vermiş gibi geldi bana. Böyle bir ahlak dersi verme havası vardı kitapta sürekli işte. İşte bunu yaparsınız, işte ateşe yaklaşırsanız yanarsınız gibi düşünün. Kitap güzeldi kesinlikle. Hani bunu söylediğim bu olumsuz bir eleştiri değildi benim için. Sadece bu dikkatimi çekti. Yani bu tamamen dediğim gibi benim görüşüm. Başkaları böyle düşünmüyordu olabilir. İşte bu da böyle bir kitaptı. Öykü kitabıydı. Bu kitap bu ay bakalım 2, 4, 6 kitap okumuşum. Aslında Haziran'da 5'ti. Çok da verimli değilmiş. Sadece bir kitap fark var aralarında. Okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgi edinebilmişsinizdir. Şimdi Ağustos ayına geçeceğim inşallah. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.